Bu kilisenin altında arkadaşlar halka kapalı bir mahzen var. Ve bu mahzende iki bin tane mumyalanmış ceset var arkadaşlar. Efsaneye göre arkadaşlar Rus yöneticiler bu kiliseden sesler duyuyormuş geceleri. İşte yumruk atmalar, çığlık atmalar, tekme atmalar gibi sesler. Evet, burası da Saint Aziz Anne Kilisesi. Bu arkamda gördüğünüz bina dostlar. Burası on altıncı yüzyıldan kalan bir gotik kilise. Burası da böyle Vilnius'un en önemli sembollerinden birisi. Şimdi burada bir tane karo var. Bu arkadaşlar Stebuklas yazıyor üzerinde. Bunun anlamı mucize demek Türkçe. Efsaneye göre bunun üzerine durup böyle dönüyormuşsunuz direkt tutarak. Ondan sonra gözünüzü açtığınızda hala bu karenin içindeyseniz dileğiniz kabul oluyormuş. Evet, günaydın dostlar. Vilnius'un ikinci günü. Normalde bugün ayrılacaktık ama zaten önceki bölümde izlediniz. Dün bitiremedik şehri. O yüzden hala buradayız. Bir gün daha uzattık Couchsurfing'de kalacağımız evde. Sağ olsun kız da kabul etti kalabileceğimizi. Çamaşırlarımızı yıkadık evde. Kolye hediye ettim kıza. İşte öyle yani, güzel. Şu anda Vilnius'un kalan yerlerini de gezeceğiz. Vilnius bence iki günü hak eden bir şehir. Çünkü ben bu şehri beğendim yani. Ben Baltık bölgesinden bu kadar iyi şeyler beklemiyordum. Ama Baltık bölgesi gerçekten beklediğimden iyi çıktı. Yani özellikle başkentler hem aşırı pahalı değil hem de e, gezilecek yerler var yani, bir şekilde hayat akıyor. Özellikle e, Riga'da yani La- Letonya'da ve Litvanya'da bence hayat akıyor yani. Yine videonun başından abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenin, like atın. Sinem Hanım yemek yiyor.
Kahvaltı yapıyorum.
Neydi yedikleri?
Hmm. Tohumu, ekmek ve onun üstünde şey sürdüm. Hmm, Tunalı pastet diyoruz biz buna. İşte tuna balığı um, kıyma halinde, krema halinde yapılmış bir şey. Biz çok yiyoruz kahvaltıda, böyle ekmek üzerinde sürüp yiyoruz. Tunalı var, tavuklu var, domuzlu var, dana etli de var.
İnekli var.
Ama tunalı benim favorim.
Köpek etli var, martılı var.
Yok be, o kadar değil.
Yok mu? <laughs> Öyle işte. Hadi bakalım, videonun başından abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Ee, yine yorumlarınızı da bekliyorum. Güzel, kötü, nereye gidilir sorularınızı da sorun. Hadi bakalım ikinci Vilnius bölüm başlasın. Evet arkadaşlar, ilk durağımız Dominika Kutsal Ruh Kilisesi. Zaten burası Dominika Caddesi. Bu cadde arkadaşlar ismini buradaki bu eski kiliseden alıyor. Şurada Vilnius Üniversitesi var arkadaşlar. Böyle bu cadde arkadaşlar tamamen eski çağlardan beri burada duruyor. Böyle zaten taşları falan da hep böyle eski tarihe uygun yapmaya çalışıyorlar. Burası da böyle kocaman bir Kutsal Ruh Kilisesi. Eğer içine bir girebiliyorsak içinde size hikayesini anlatayım. Eğer giremiyorsak da dışarıdan size hikayesini anlatırım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Bu kilise arkadaşlar on beşinci yüzyıla kadar gidiyor tarihi. Yani çok eski. Ama arada yangınlar, seller, ıvırlar zıvırlar geçiriyor yani bolca. Wow. Bu kilisenin de arkadaşlar bir tane efsanesi var. Şimdi gürültü yapmamak için burada anlatmıyorum. Ama biraz daha kapının önüne geri çıkınca size anlatacağım. Böyle içerisi gerçekten büyüleyici. Dekorasyonlar falan çok iyi yani. Baksanıza şu tablolara. Burası altı yüz yıllık bir kilise. Çok güzel değil mi?
Wow, evet.
Evet, bu kiliseden de çıktık arkadaşlar. Şimdi bu kilisenin şöyle bir olayı var. Ee, bu kilisenin altında arkadaşlar halka kapalı bir mahzen var. Ve bu mahzende iki bin tane mumyalanmış ceset var arkadaşlar. Bu iki bin tane mumyalanmış ceset Napolyon savaşları sırasında ölmüş insanların e, mumyaları. Ve hala orada mı tam olarak bilmiyorum ama zamanında bulunuyor. Ve bu bulunmaya da alakalı şöyle bir hikaye var. Bu da bu e, kiliseyi bana göre ilginç yapan noktalardan birisi arkadaşlar. Efsaneye göre arkadaşlar Rus yöneticiler bu kiliseden sesler duyuyormuş geceleri. İşte yumruk atmalar, çığlık atmalar, tekme atmalar gibi sesler. Ondan sonra buraya bir tane bekçi koymuşlar. Bekçi koyduktan sonra arkadaşlar buraya o bekçi de böyle ilk gece baya baya gürültülü sesler duymuş. Ondan sonra bu sesler arkadaşlar giderek artmış artmış artmış. İçerideki tuğla bir duvarda böyle bir tane kadının silüeti belirmiş. Ondan sonra kilisedeki bu bekçi abimiz tabii ki de çok korkmuş bu çığlıklar üzerine ve duvarda durup dururken beliren bir silüet yüzünden. Sonra hemen gitmiş yardım çağırmış, bir grup asker gelmiş. Bir grup asker gelince onlar demiş ki biz burada işte, ama askerler gelince sesler kesilmiş. Sonra işte bekçi demiş ki ben demiş burada bilmem ne silüeti gördüm. Ondan sonra da arkadaşlar gelip o duvarı yıkmışlar. Efsaneye göre de o duvar yıkıldıktan sonra bu iki bin tane insanın, mumyalanmış insanın cesedi bulunuyor orada duvarın arkasında. Yani efsane de bu şekilde. Güya oranın oradaki yatan iki bin insanın ruhu bir şekilde insanlara mesaj yollamış ve ya cesetleri bulunmuş ya da ortaya çıkmış şeklinde. Bu da bu kiliseyi İlginç yapan noktalardan birisi. Böyle bence geldiğinizde bu hikayeyle beraber burayı ziyaret ettiğinizde hissedersiniz. Ama ne yazık ki mahzen şu an ziyarete kapalı. Hadi bakalım bir sonraki noktamıza devam edelim. Burası da arkadaşlar böyle Stiglu Caddesi olarak geçiyor. Böyle renkli renkli bir cadde. Gelin birazcık size sokakları da göstereyim. Hemen iki yüz yetmiş metre ileride Tourist Information da varmış. Oradan da yine şehir haritası falan alırız. Bu sokağın özelliği böyle dar dar eski evlerden oluşması. Bir de böyle üzerine arkadaşlar tamamen bir şeyler asmışlar yani böyle renkli renkli. O yüzden gelin burada yürüyün yani. Çok keyifli burada yürümek. Vilnius'un tatlı sokaklarından. Değil mi?
Evet, tatlı so- sokakları severiz.
Evet.
<laughs>
<laughs> E, ne diyorsun Litvanya ile alakalı genel olarak?
Yani Litvanya genel olarak daha tarihsel bir şehir. İşte daha çok e, daha çok eski tarihten kalmış binalar gördük, kiliseler gördük. Yani Riga'ya göre o kadar modernleşmemiş bir şehir bence. Aa, güzel, tatlı.
Gelmeye değer mi?
Her şey böyle bir şehrin gelmesine değer bence de. Bilmiyorum. İşte bir kez ge- gelip görmek için evet ama ikinci kez gelir miyim bilmem.
Aynen.
<laughs>
Bence bir de e, beraber gezmek daha iyi burada. Özellikle bütçeniz falan düşükse gelin buraya, bütün Baltık ülkelerini, Finlandiya'da tek seferde halledin çıkın yani.
Aynen.
Böylece ulaşım maliyetiniz düşer yani.
Aha.
Daha ucuza.
Evet. Öyle çok mantıklı bence de.
Mantıklı mı öyle?
<laughs> Evet, mantıklı.
<laughs> Oley. Mantıklıydı Sinem abla.
<laughs> Yani sadece Vilnius'a gelmek değmez yani.
Aynen.
Buralara geleceksiniz. Estonya, İtalya'yı da gezin. Latvia'nın <laughs> şey Riga'yı gezin.
Riga.
Yok, ben şey düşündüm. Latvia Türkçesi nasıldı?
Letonya.
Letonya. <laughs> Evet. Öyle.
Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar Baltık ülkelerinin hiçbirine Starbucks yok. Şu kafeine var ya, kafeine. Bunu böyle zincir olarak her yerde bulabiliyorsunuz. Orada bedavaya tuvalet, ondan sonra işte Wi-Fi falan gelin kullanın yani. Kahveleri de ucuz bu arada yani bir euro iki euroya falan bir şeyler var. Gelin onları kullanın.
Güzel.
Kahveleri güzel değil mi de?
Evet. Güzellik.
Evet. Gelin abi buraları kullanın ya. Çünkü Starbucks yok yani buralarda. Daha o kadar pazarı büyütememişler.
Bir de eğer hostesiniz size erken host, host
Hostes mi? Host. Sizi ağırlayan kişi.
sizi ayarlayan kişi, ağırlayan kişi.
Ağırlayan. Hı hı.
Aa, eğer sizi erkenden evinden şey kovuyorsa, kovmuyor da işte çıkmanız gerekir.
Ya kız işe gidiyor abi, biz de çıkıyoruz işte, ne kovması.
Aynen. Orada uyuyabilirsiniz Ege gibi.
Aynen, gidin orada uyuyun, doğru diyor. <laughs>
<laughs>
Bakın arkadaşlar, böyle bir sürü magnet var. bir euro, bir euro, bir euro, bir euro. Bak bunların hepsi böyle bir euro. Şu kol düğmeleri var bir buçuk.
Çok güzel, bir de kaliteli.
Aynen kalite bak. bir buçuk euro bu. Yok, bu da bir euro pardon.
Bir euro bir.
Aynen.
Her şey var burada.
Çok güzel ya. Baksana bak şuna, bu da kocaman bir magnet.
Bunlar da zaten kocaman bir euro be.
Güzel. <laughs> Doğru. Ben şimdi bir şunu alayım bir Baltık bölgesi için. Şu, ben şundan alıyorum.
Ben de onu bir alasım geliyor.
Bu bir euro. Bir de Traka'ya buradan alacağım. Traka'ya gidince almayacağım çünkü orada daha pahalı olabilir. bir euroluk e, magnetleri de aldık. Şimdi e, Literatür Street diye bir yer var. Yani Edebiyat Caddesi mi oluyor artık, öyle bir şey. Bak şimdi size gösterelim arkadaşlar orayı da. Burada böyle bir tane sokak yapmışlar. Arkadaşlar burası böyle full sanatçılar var. Gerçek seramik çalışanlar var burada. Bir de seramik çalışanların yanında böyle bir tane duvarı tamamen süslemişler dostlar. Nobody knows I am Elvis. Böyle çok güzel ufak ufak sanat eserleri var. Ve bunların galiba numaraları mı var? iki yüz otuz bir, kırk beş gibi. O güzel şeyler var gerçekten ya. Literature yazın çıkıyor zaten burada. Haritada gelip bakabilirsiniz. Bu taraf da aynı şekilde. Bak bunlar da anladığım kadarıyla arkadaşlar sanatçıların isimleri bak aynen. Bak böyle numaralar var. Her birinin yanında. Bunlar da isimleri. iki bin dokuzda da arkadaşlar aynen Welcome to Literature Street, an open air gallery that's always open. Bu bir açık hava müzesi diyor ve her zaman açık diyor. iki bin dokuzda Modern Sanatlar Merkezi böyle bir projeye imza atmış. Ve iki yüz tane sanatçının eserlerini buraya koymuşlar arkadaşlar. Ama burada iki yüz yirmi üç tane görüyorum. Herhalde iki yüzü de geçmişler. Böyle her birinin ufak bir tane sanat eseri var. Çoğu seramik gibi duruyor. Onları buraya böyle asmışlar iki bin dokuz yılında. Sonra burası da böyle bir açık hava müzesi olmuş. Ufak çaplı da olsa. Ama güzel. Bir de arkadaşlar buraya çok yakın e, Saint Anne, yani Aziz Anne mi Aziz Anne mi ne, öyle bir kilise daha var. Bu da bu kilise de bu şehrin sembollerinden birisi. Hadi bakalım şimdi iki dakikalık yürüme mesafesine oraya gidelim. Bu arada bu açık hava müzesi de hala böyle devam ediyor. Bak.
Hala böyle cadde boyu devam ediyor arkadaşlar sanat eserleri. Çok iyi ya. Evet, burası da Saint Aziz Anne Kilisesi. Bu arkamda gördüğünüz bina dostlar. Burası on altıncı yüzyıldan kalan bir gotik kilise. Burası da böyle Vilnius'un en önemli sembollerinden birisi. Burada arkadaşlar inşaatında otuz üç farklı e, tuğla kullanılmış. Bir de şöyle bir şey var. Efsaneye göre e, Napolyon buraları işgal ettiğinde e, bu kiliseyi avucunda Fransa'ya götürmek istediği söyleniyor. Ama bilmiyorum yani Napolyon'un her ülkede zaten bir lafı varmış güya. Herhalde bu ülkede yaşayanlar uyduruyor bence bu Napolyon'un laflarını. Bu da bir başka hikaye daha. bin sekiz yüz altmış üç yılında da arkadaşlar Polonya ve Litvanya isyanında Ruslar buranın askeri olarak kullanıldığını düşünüp gelip işgal etmişler ama yıkmamışlar. Ondan sonra burayı belli bir süre karakol olarak kullanmışlar. Böyle gördüğünüz gibi çok güzel bina. Dışı içinden daha güzel. İçine girmeyeceğiz ama herkes öyle diyor. Yani herkes dışının içinden daha güzel olduğunu söylüyor. Muhtemelen de öyledir. Baksanıza şu tuğla yapıyor böyle. Buralarda arkadaşlar deprem olmadığı için tuğla yapıları kullanıyorlar yani. Çünkü sıkıntı olmuyor. Tuğla yapılar depremde çok kolay yıkılıyor ama bu bölgeler deprem bölgesi olmadığı için rahat rahat yapıyorlar. Türkiye'de tuğla yapıları görmek çok kolay değil her zaman. Özellikle yüksek tuğla yapıları. Böyle. Hadi bakalım devam edelim. Evet, şimdi de Gediminas Kalesi'ne geldik arkadaşlar. Burası böyle bütün şehri gören bir tepe. Galiba kulenin içine girmek ücretli ama tepeye kadar çıkmak ücretsiz. Biz de tepeye kadar çıkacağız. Ön taraftaki normal kapısı şu anda kapalı. O yüzden biz de arkadan çıkıyoruz. Böyle yolu arkaya taşımışlar. Yolun bir kısmında şu an tadilat var. Bak böyle harika bir yer ya. Gediminas Kalesi. Yukarı çıkınca size buranın da tarihinden bahsederim. Hadi bakalım. Evet ve elli metrelik tırmanışın sonunda yukarıya vardık dostlar. Bak burası böyle tamamen Old Town. Burada gördüğünüz binada bizim kulemiz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar böyle bütün şehri görebiliyorsunuz. Eskiden de zaten buranın amacı hem şehri savunmak hem de aynı zamanda etraftan gelecek düşmanları erkenden fark edebilmekti. Böyle tatlı bina zaten burası da.
Bu arkamda gördüğünüz kule arkadaşlar on dördüncü yüzyıldan beri burada ve ayakta duruyor. Aslında eskiden bu tepede bu arkamda gördüğünüz kule gibi üç tane kule varmış. Ama bunlardan sadece bir tanesi, yani bu karşımda gördüğünüz kule günümüze kadar ulaşmış. Geriye kalan kuleler yıkılmış arkadaşlar. Bu arkamda gördüğünüz kulenin içinde arkadaşlar seksen tane basamak var. İsterseniz sekiz euro karşılığında bu seksen tane basamağa çıkıp yukarıdan da şehri izleyebiliyorsunuz. Ama bence buraya çıktıktan sonra seksen basamaktan çıkıp da bunun üzerine sekiz euro verip de tekrardan şehri izlemenin çok da mantığı yok. Çünkü zaten buradan da arkadaşlar şehri net bir şekilde görüyorsunuz. Yani bence bir turist tuzağı yani, hani bence çok gereksiz bir şey. Ama eğer kulenin içine illa merak ediyorsanız girin derim. Ama bir savunma kulesi işte, bence sekiz euro değmez yani. sekiz euroya gidin bir hostelde daha bir gece daha konaklayabilirsiniz Doğu Avrupa'da. O yüzden bence çok da gerek yok. Bir de bu içeride arkadaşlar merdivenlerin dışında ufak bir böyle hem cephanelik hem de silah sergisi var. Ama çok ufak bir sergi olduğu için yine dediğim gibi bence gerek yok. Ama eğer özel olarak bir ilginiz varsa hani silahlara, cephaneliklere, işte bu konuda özel bir çalışmanız falan varsa bence gelip görebilirsiniz. Ama manzara buradan gayet yeterli. Değil mi? Kulenin tepesine çıkınca bence fazla bir şey göremeyiz.
Bence de yani.
Zaten her şey buradan gözüküyor.
Ya, gereksiz işte içerisinde müze gibi bir şey olabilir. Ama evet, onu görmek istiyorlarsa onun için tamam da sadece manzara için hiç değmez.
Müze var, ufak sergi varmış. Aynen. Aynen. sekiz euro bu arada biliyorsun.
Aynı manzara. Öyle mi?
Pahalı yani. Bak şurada televizyon kulesi var arkadaşlar. Sonra bu bugün ve dün gezdiğimiz her yerde bu gördüğünüz alan zaten. Mesela bak şurada gördüğümüz bina da Saint Anna Kilisesi. Zaten bunları bugün gezdik gördük yani. Evet arkadaşlar, burada da kaleden sonra da bu meydana geldik. Şimdi burada bir tane karo var. Bu arkadaşlar Stebuklas yazıyor üzerinde. Bunun anlamı mucize demek Türkçe. Efsaneye göre bunun üzerine durup böyle dönüyormuşsunuz direkt tutarak. Ondan sonra gözünüzü açtığınızda hala bu karenin içindeyseniz dileğiniz kabul oluyormuş. Böyle bir söylenti var. İsterseniz gelip bu meydanda da bu kulenin dibinde hemen direkt Bell Tower'ın yanında gelip arkadaşlar bunu, bu kareyi görebiliyorsunuz. Üzerine durup dilek tutabiliyorsunuz. Bu şekilde yani. Burada Bell Tower var. Burası da arkadaşlar pazar günleri kapalıymış. Ee, ve biletlerinizi şu web sitesinden alabiliyormuşsunuz. Ama bilet fiyatları ne kadar bilmiyorum. Böyle içeri girip arkadaşlar oradan böyle tırmana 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 Tepeye kadar çıkıp görebiliyorsunuz manzarayı da ama ücretli. Sen de tut bakalım burada bir dilek.
Hadi tutacağım.
Şimdi bak, efsaneye göre şöyleymiş. Bunun üzerinde yazan şey e, Stebuklas e, mucize demekmiş Sinem.
Hı hı.
Bunun üzerinde durup gözlerini kapatıp üç kez döndüğünde hala karonun içindeysen
Dileğim gerçek.
dileğin gerçekleşiyor. Hadi bakalım.
Tamam.
Hadi.
Bir düşüneyim dilek için.
Sen bir gir içine önce. Dileğin <laughs> hala karonun içindeysen gerçekleşecek. Kapat gözlerini.
Kapa, tamam.
Üç kere dön. Gerçekleşsin diye yavaş dönüyor bak.
<laughs>
Bitti mi?
Evet. Şimdi çıktım.
Tamam, içindeydin. İyi, kabul olacak.
Evet.
<laughs>
<laughs> Şimdi çıktım, bitti.
Güzel, çak. Şık. Burası da böyle dostlar. Güzel yer ya. Vilnius'u beğendim yani. Böyle ufak ufak sırları var. Bu da o ufak sırlardan birisi. Evet arkadaşlar, bu geziden sonra şimdi Dino Russell, Dino Russalis diye bir yere geldik. Ben bunun normal yazılışını aşağıya bırakacağım. Zaten buradan da bakıp yazabilirsiniz. Burada arkadaşlar böyle tabldot yemek çıkartıyorlar. Bildiğim kadarıyla beş nokta iki euroya. Gelin bakalım, hem de lokal yemekler. Hello. Uh, can you speak in English? Okay. Like, uh, telefonunu çıkartır mısın? Aha.
Cold soup, um, fi- chicken and fish.
Okay.
Yes,
Oh, okay. So can I take hot soup and chicken please?
yes.
Same for you. Sıcak çorba ve şey, tavuk ve balık.
Aa, tamam, diğeri neydi? Bu neydi? Balık.
Tavuk ve balık.
Hmm.
Hangisini istersin?
Tavuk ben deyim bu kez ve aynı.
Okay. Same. Same.
Two hot, two, uh, two chicken.
Two hot soup, two chicken.
Okay, please sit down.
Okay. Okay.
Are you drink?
Evet arkadaşlar, burası bizim böyle tabldotçumuz gibi geldi çorbalar. Bak şimdi biz bir tane bundan söyledik. Bu sıfır yetmişlik en alttaki ne olduğunu biliyorum, bir içecek. Buradan da bir tane çorba seçiyorsun. Böyle yukarıda çorbalar var.
Bir tanesi sıcak.
Ha, bir tane sıcak, bir tane soğuk. Bir de yemek seçiyorsun. Burada da balık ve e, tavuk vardı. Biz tavukla çorba söyledik böyle. Ve sadece beş nokta iki euro dostlar. Yani dolar kuruyla bile hatta hiçbir şey etmiyor neredeyse. Yeah, please. Thank you so much. Bak bu da böyle şu şuruplu su gibi böyle. Şu en aşağıdaki yetmiş centlik. Dene bakalım.
Deneyeceğim.
Dene dene.
Hmm, güzel.
Güzel mi? Sulu şurup değil mi bu?
Su şurubu aynen.
Türkiye'de öyle bak, kahvenin yanında bazen. Oo, çok iyiymiş ya.
Vişne. Vişne tadında.
Aynen, çok iyi ya. Hadi yiyelim bakalım.
Evet arkadaşlar, bunu bitirdik. Bak tavuk da geldi. Böyle bir kocaman bir şinitsel gibi. Üzerinde galiba currywurst var. Tam onu kesemedim. Burada turp salatası. Burada pilavıyla beraber. Burada içecekler var arkadaşlar. Bu şuruplar. Bunların hepsi, bu şurup sıfır yetmiş. Bu, bu porsiyonlar artı çorba da beş nokta yedi kişi başı. Hayır, beş nokta dokuz kişi başı. Yani her şey dahil altı euroya burada böyle inanılmaz bir öğün yiyebiliyorsun. Harika bir yer. Kesinlikle buraya gelin ve lokal yemek abi bunlar. Evet, gördüğünüz gibi her şeyi yalayıp yuttum abi. Sinem Hanım demam ki. Ama bir zor bitirir bu yemeği.
Çok büyük bir porsiyon.
altı euroya yiyemeyeceğiniz kadar fazla yemek geliyor. Gerçekten inanılmaz. Buraya kesin gelin. Bu da bizim Litvanya'daki son günümüz arkadaşlar. Şimdi eve gidip hazırlanacağız. Ee, yarın sabah trenle Trakai'ye gideceğiz. Bir saatlik yolculuk. Tren bileti de üç beş euro falanmış. Çok pahalı bir şey değilmiş. Trakai'den sonra hiçbir şey belli değil. Varşova'ya gitmemiz lazım. Otostop çekeceğiz muhtemelen Trakai'den. Eğer ucuza tren varsa trenle geçeceğiz Trakai'den Varşova'ya. Onlar da belli değil. İkinci Vilnius macerası bu kadardı. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yine dünyanın farklı yerlerinden farklı yerler, farklı tecrübeler. Bazen en zengin yerlerde kalıyoruz istemsizce couchsurfing yüzünden. Bazen en fakir yerlerde kalıyoruz. Bazen sokakta uyuyoruz. Yarın muhtemelen sokakta uyuyacağız. Bunları da size göstermeye devam edeceğiz. Durum bu şekilde. Kendinize iyi bakın. on dört günlük yolculuğumuz oldu bu sefer. Daha iki gün sadece konaklamaya para verdik. Kalan on iki gün ya sokaktaydık ya couchsurfing'de. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun Sinem.
Teşekkürler.
Bay bay.
<laughs> Bye bye. Yorum atın, abone olun. <laughs>